Ben bir hemen bunun ışıklarını merak ediyorum. Şuradan LED'e basacağım. Ve gerçekten şu anda arkadaşlar tavanı size göstermek istiyorum. Bu ne? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber zaten başlıktan da gördüğünüz gibi Mikado'nun bu disco ışıklı Bluetooth hoparlörün kutu açılışı ve incelemesiyle karşınızdayım. Şimdi gelin lafı hiç uzatmadan şu bebeği bir kutusundan çıkartıp neler yapabiliyor buna bakalım. Evet, şimdi geldik ürünümüzün kutu açılışına. Sol tarafta burada giriş çıkışlarını belirtmişler. Hem SD kart içine müziklerinizi indirdiğiniz kartınızı takarak direkt Bluetooth'suz olarak da kullanabiliyorsunuz. USB girişi, açma kapama tuşu ve tahmin ediyorum şarj etme girişi. Burada da disco ışığını kontrol edebileceğiniz bir tuş koymuşlar. Gerçekten çok merak ettim bu speaker'ı. Şimdi biraz şiddet göstererek şu kutuyu bir açalım. Disco ışıklı Bluetooth hoparlörümüze sonunda ulaşıyoruz. Üst tarafta gördüğünüz gibi dönen bir tasarımı var. İçinde de ışıkları var. Altı da bu şekilde. Açma kapama tuşu. Açtığımda çok tatlı bir sesi çıktı. Evet, Bluetooth'ta MD-X740 isimli diye buldu. Ben bir hemen bunun ışıklarını merak ediyorum. Şuradan LED'e basacağım. <laughs> Ve gerçekten şu anda arkadaşlar tavanı size göstermek istiyorum. Evet, dönerken kendisi bu şekilde gözüküyor ama gördüğünüz gibi tavana, evin içine bu şekilde bir ışıklandırma yapıyor. Bence çok tatlı. Şimdi gelin bu şekilli şukullu Bluetooth hoparlörümüzün bir de sesine bakalım. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar bence kesinlikle mükemmel eğlenceli bir cihaz yapmışlar. Hani bununla tüm ailenizi falan güldürebilirsiniz. Ses performansı beklediğimden çok daha yüksek. Şaka gibi cihaz yapmışlar. Gerçekten ses yüksekliği, basları, müzik kalitesi beklediğimden ve fiyatından çok daha üstün kesinlikle. Aynı zamanda gördüğünüz gibi bu şekilde çok tarz bir tasarım da var. İsterseniz arkasındaki tuştan bu gördüğünüz ışıklandırması kapatarak da normal bir şekilde normal insanlar olarak da kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar da umarım video hoşunuza kaçmıştır. Daha fazla bu tarz video için videoya like atıp aşağıdan kanalıma abone olup abone olduktan sonra yandaki çıkan o zil bildirimini açarsanız 10 numara olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.